Arkadaşlar, ben Kuzey, nasılsınız? Siz umarım bugün sizlerle beraber Minecraft Granny modu oynuyoruz. Hatta Granny'de Minecraft modu. Öncelikle kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, biraz uzun videolar azaldı. Şimdi farkındayım. Bunu da geç çekiyorum. Neden? Bilmiyorum. Yani Granny oynamayı sonradan bir deneyeyim dedim. Easy'de oynayacağım şu anlık, bir normal kaçmaya falan çalışmayacağız. Arkadaşlar, 10 like gelirse bilgisayardan oynayacağız ve yorumlara da bunu zor modunda, hard modunda, extreme modunda kaçmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Biz sizden şu anlık 5 like bekliyorum. 200 aboneye de az kaldı. Bir abone olup bir like atarsanız muazzam ötesi olur. Başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım bu video iyi izlenir. Böyle Granny serilerinin devamı gelir. Bu arada Yunda 17'yi de çok saygılar. Çok iyi mod yapmış. Ben modu gördüm. Açıklamada kanalını bırakacağım. Gidip abone olup izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet, hala beklemedeyiz. Bakalım ne zaman açılacak. Allah Allah, açılmadı lan. Bir daha açık yer yapacağım. Hemen şuradan da silelim. Ana, ben bunu nerede bulacağım? Hı, buldum. Okay. Bu arkadaş yapmış bu oyunu, çok güzel yapmış ama açılmadı bende lan. Yanda 17 kanalını açıklamaya bırakacağım. Gidip abone olup videoyu oyunu indirebilirsiniz. Haydi açıl Granny, haydi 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 haydi. Harikasın. Evet. Niye açılmadı lan bu? Bir şey yanlış mı yaptık chat? Şarkı attı diyor da bir şey yanlış yaptık herhalde, biz açılmıyor bu. Allah Allah, dur bir videolardan bakayım, şu an yanımda bir bilgisayar. Hemen gel buraya. Adam da bir saat sonra mı açıyor acaba? Geçmiş. Ben bekliyorum adam. Oha, adamda bile bayağı sonra açılıyor ya. Bakayım ne zaman açılmış. Oo. Bir dakikada açılıyor chat, ben bekleyip geleyim en iyisi. Evet, sonunda chat açıldı. Harika oyunumuz başladı efendim. Öncelikle yatak harika olmuş. Bravo. Burada aga sandık seslerine kadar yapmış adam, helal olsun. Bu.
Bu normal. Buna sandık sesi, kapı sesi nasıl? Vay. Helal olsun, cidden helal olsun. Kocaman sandık. Bir şey yok. Bakalım Granny nasıl, çok merak ediyorum. Baştan gördük de bir de oyun içinde. Harika. Bu yeni sürüm mü yapılmış mı, eski sürüm mü? Hemen aşağıya bakalım, bir örümcek var mı? Aga sesi bile yapmış adamlar ya. Kitaba bak lan, ne kadar tatlı Minecraft kitabı. Aa, aşağı kata da inelim hemen arkadaşlar. Dur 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 dur. Aşağı kata hemen ineceğiz. Öncelikle gel. Granny bir fake Granny site olmuş. <laughs> Harika. Chat, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz, harika mod. Aç şurayı, aç. Granny geliyor abicim, aç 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 aç. Koş kitabı. Kaç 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 şimdi kaç. Aa, Granny'nin annesini görmedim. Dur bakalım. Bir eşya bulamadık onun haricinde. Bakalım her eşyayı mı güzelleştirmiş acaba? Bu kadar uğraşmış mı bilmiyorum. Vay be, adam her şeye kadar yapmış. Helal olsun. Düğmeleri bile değiştirmiş. Kol var. Tamam. Bu dur, şunu ayarla şöyle. Heh. Bunu ayarladık. Aç şurayı. Vay. Bu şey ölümsüzlük totemi oluyor ya arkadaşlar. Bayağı da Minecraft oynamıyorum ha. Onun şeyi tamam. <clears throat> O anahtar çıkmıştır. Şuralara bakalım. O tamam. Et inek yapmışlar, evet inek. Harika oyun ya. Cidden. <clears throat> Biraz <clears throat> rahatsızım, kusura bakmayın. <clears throat> Bunu devirdik, harika. Aa, elmas var, toplayalım bari. <laughs> Kazma yok mu kazma? Hammer'la toplayalım buraları. Bakalım bahçeden ne çıkacak arkadaşlar. Bahçeyi nasıl yapmış arkadaş. Hep beraber göreceğiz. Vay vay vay. Bu yapımcı hakikaten yapıyor bu modları. Daha fazla mod gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 5 like yeterli. Bir de abone olmayı unutmayın efendim. Evet, burayı aç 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 aç. Dediğim gibi arkadaşlar, amacımız kaçmak değil. Modu tanıtıp geleceğiz. Kaçmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İyi izlenirse kaçarız. Bu ne? Ha, araba parçası çıktı. Evet, bunu geri aşağı atamıyoruz mu? Atamıyoruz. Bunun sesi nasıl? Oo, bunun sesini bile değiştirmiş ya. Bu nasıl? Çan koymuş. Harika. Evet, biz şimdi gidelim bakalım. Lan. Çok hoşuma gitti ses. Cam kırma sesi. Granny'e de kafa attı ki arkadaş.
Granny fake ye bir kere. Evet, yavaş yavaş koş. Go go go, üst kata hemen anahtar alıp şu aşağı katı merak ediyorum. Bir de Slenderna'ya bakalım. Evet bakalım ya. Sizin için bakacağım. Slenderna'ya da bakacağım ama ilk önce Hammer'ı bulmamız lazım. Hammer aşağı katta olabilir. Hiç bilmiyorum. Şu anahtar. Nerede Granny? Granny yok. Bana kafa atmaz değil mi? Tam da şey varmış orada. Neyse biz normal yürüyelim. Granny gelsin, biz buradan atlayalım. Hayır, ayağım kırılmasın. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hile bu arkadaşlar ya. Neyse, Granny'nin de bir bize vurma anını görmüş olduk. Evet, Granny bize niye vurdu? Granny ayıp ettin Granny. Ana bu bir saat açılacak mı? Açılmayacak mı yine? Ben açılsın. Yok, direkt açıldı, tamam. Açılsın geleyim diyecektim, açıldı, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi Granny direkt aşağıda doğar mı? Bana bir söyleyin chat. Bu arada arkadaşlar farklı modların gelmesi için yorumlarda yazmayı unutmayın. Abi şöyle mod gelsin, böyle mod gelsin. Atıyor. Ver şunu. Ver ver koş. Ay, Granny'nin doğduğu yere bak. Granny'ye az kalsın kafa atıyorduk. Pardon, Granny değil. Steve'e kafa atıyorduk. <laughs> Evet. Steve'e kafa atıyorduk. Şunu hızlıca açabilir miyim acaba? Git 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 git. Oh be, aşağı geldik sonunda. Allah nasip etti buraya gelmeyi. Evet, örümcek abi. Örümceği çok merak ediyorum. Şuradan. Evet. Vay, buralar şey bu. İsmini unuttum ya, biliyordum. Bu da çok eski değil, öyle yeni geldi. Anam Granny. Örümceğin sesi neydi öyle? Ana örümcek o yaratık mı oldu? İsmini unuttum bak yaratığın. Heh, Hammer'i bulduk. Güzel. Size örümceği gösterelim hemen. Örümcek. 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 <coughs> Örümcek gelmedi, şansa bak. Şuradan göstereyim size hemen örümceği. Örümcek, örümcek, örümcek. Bak buraya bak, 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 bak. Örümcek, örümcek buraya bak. Evet, örümcek bayağı bir korkunç olmuş. Kaç, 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 kaç. Kaç, bize vuracak bu örümcek. Gelmedi. Oo örümcek, seninle işimiz var, çok yavaşsın sen. Granny burada mı? Granny gelmeden kaçabilir miyim? Şuraları kıramıyoruz mu ya? Elmas toplamak istiyorum ben. Zengin olmak istiyorum. Şimdi en üst kata gidelim arkadaşlar. En üst kata şuradan gitsek daha iyi değil miydi? Granny'yi buraya çağıralım. Biz en üst kata go go go. En üst kata koş. Şimdi bir Slender'e de bakalım. Yavaş yavaş videoyu orada bitiririz. Uçuyoruz abi, uçuyoruz ya.
Granny benim çok hoşuma gitti bu arada arkadaşlar. Baksana, koyun yönünden adam ne güzel ev yapmış. Biz de bir gün Minecraft oynarsak böyle ev yapmaya çalışalım da çok zor abi ya. Buraları kır, kır, kır. Ver şunu. Koy bunu buraya. Geç karşıya. Evet. Oralarda önemli bir şey yok. Ana, adamlar benzin bidonunu nasıl yapmışlar? Vay be. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Kitap almaya gidelim. Granny geliyor mu? Granny'ye kafa atmazsak iyi. Şöyle yaptık. Granny'ye kafa atmazsak çok iyi. Dur lan ben. Ana dur. Kafam karıştı. Kitaba niye geldim? Şimdi Granny'yi aşağı çekebilir miyiz? Granny zaten yavaş, bana yetişemez gibi geliyor. Değil mi? Yetişemez. Granny umarım aşağıda değilsindir. Beklesem mi? Beklemeyeyim. Evet, Granny geliyor arkamızdan. Granny buraya gelirse biz bence yukarıdan kaçarız gibime geliyor. Burada elmaslar var ama ben toplamak istiyordum elmasları. O yine hile yapıyor. <laughs> Bir gidelim bakalım. Koş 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 koş. Hayır. Heh. Evet, Granny çok yavaş. Bunu biz ekstremde bitiririz. Tamam, ekstrem abartmayalım, hard'da bitiririz. Gibi rahatça. Ve Slenderna. Hı. Bu da Herobrine olmuş herhalde. <laughs> Çok güzel olmuş ya bu mod. Hakikaten dedikleri kadar var. Efsane bir mod. İçine gir. Girdim. Bay bay. Şimdi arkadaşlar bir ölelim bakalım. Gel şuradan atlayalım. Wow, Granny'den aşağı atlıyoruz. <laughs> Ve ölüm sonunu merak ettim. Bir onu da göstereyim sizlere. Yavaştan videoyu bitiririz. Bakalım Granny bizi nasıl öldürüyor. Pardon. Evet, harika bir reklam çıktı. Granny'e bakalım bir ne yapacağız. Kafa atacağız. Evet. Sizlere bir bakalım Granny bizi nasıl öldürüyor. Bir de hangi animasyon çıkacak. Belki animasyonları da değiştirmiş olabilir ya. Değil mi? Olabilir. Bilmiyorum, o kadar uğraştım ama. Ya bu uğraşmasa bile bu mod harika. Granny aşağıda mı doğdun? Granny, ben sana burada kafa atıyordum. Granny. Hayır, Granny burada yok. Granny, Granny neredesin? O zaman üst kattasın, şuradasın. Bence. Granny aşağıdan geliyorsun ve kafayı attık Granny'e. Oh, Granny canımı acıttı ya. <laughs> Evet, son 2 gün mü kaldı? Burada gün gösterse çok iyi olacak.
Hadi Granny. Hadi bekliyorum. Bu Granny çok yavaş açılıyor ya. Bu dördüncü gün arkadaşlar sanırsam. Evet, bir kere öldük. İki kere biz öldük. Üç. Bu dört mü üç mü lan? Bilmiyorum. Hiç gün yazmıyor ki ya. Neyse. Granny bence burada yine doğdu. Granny, Granny burada mısın? Bu sefer de burada doğmadın mı lan Granny? Granny burada spamlanmamış. Harika. Ay, şu mumlar ödüm koptu ya. Şimdi Granny nerede doğmuş olabilir? Aa, oo, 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 oo. Nasıl çıktın lan oradan? Ödümü kopardım manyak Granny. Evet, reklam çıkabilir. Evet, harika, reklamı geçtikten sonra tekrar Granny ile birlikteyiz. Evet Granny, hadi bu son gün herhalde. Benim bildiğim kadarıyla bu son gün. Bakalım bize belki oyuncu kendi bir animasyon eklemiştir. Ölüm animasyonu. Game over animasyonu bir göreceğiz hep beraber. Granny bu sefer burada doğmuştur. Sırayla doğuyor. Bir burada doğuyor, bir aşağıda doğuyor. Bana göre. Orada yok değil mi? Orada yok. Bana göre burada doğdu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence burada doğdu. Bak şimdi bize kafa atacak. Hayır. Aşağıda mı doğdun? Neyse, şuradan gidelim. Buradan gidelim Granny'e. Granny gel buraya. Granny tekrar kafa attın. Yine korkuttun beni ya. Şarkı söylerken. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bir gün daha mı var? Bitti mi? Aha, Granny bizi aşağı atacak. Tokatı vurup bizi aşağı atacak chat. Abilerim ablalarım, bizi niye aşağı atıyor bu? Evet Granny. Evet. Sola baktık, kimse yok. Hammer var. <laughs> Sağa baktık. Sağa bak hadi. Herobrine. Pardon, Steve. Steve aşağı gösterdi. Elini uzattı. Biz baktık eline. Şap diye vurdu ve kapana boom. <laughs> Evet. Baya baya güzeldi de bu oyun burada neden dondu? Neyse. Evet arkadaşlar, umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma like atıp bana destek verirseniz, abone olup büyümemiz adına destek verirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Oyun sahibinin kanalı aşağımda bulunacaktır açıklamada. Oradan gidip oyunu indirebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.